Evet arkadaşlar, bugün sizinle P U B G oynayacağız. Da abimle oynayacağız. Evet. Bu arada P U B G'da isminizi yazın. Sizinle beraber P U B G oynayabilirim. Bu arada bu videoyu izliyorsanız bu benim ilk videolarımdan. Gelecekte ünlü falan olursam yani bunu görmüş olacaksınız arkadaşlar. Bu arada birisi şöyle diyebilir. Sen bu videoları çekiyorsun falan filan. Sen nasıl ünlü olacaksın falan filan. Arkadaşlar bilmiyoruz. Yani belki olabiliriz, belki olamayız arkadaşlar. Şunu da seçeyim. Aa, abimle kuzenim oyunda. Dur istek göndereyim onlara. Davet edeyim. Arkadaşlar ben hemen geliyorum. beş saniye bekleyin. Evet arkadaşlar. Oyuna girmişler galiba. Attım istek. Arkadaşlar geldiler. Açayım mikrofonu. Abi. Abi. Hadi girelim. Arkadaşlar giriyoruz şu anda. Ben P doksan ayarlayayım. Abimin bunda kar doksan sekiz varmış. Pompalı takıyor. Ben de Merso var. Ben de P. Şarkıyı unuttum. Evet arkadaşlar, maçımıza başladık. Bu arada biz abimle V S atmayacağız. Abimin takımındanız. Şu kuru kafa olan Noel, e, Noel, Noel'e benzeyen o var ya, o işte o benim kuzenim. Orada arkasında bir tane Neym, Neymar yazan, etrafında buzlu gibi bir şey olan abim. Şu pandalı olan da benim işte. Arkadaşlar başladık.
Let's go.
First point for the red team.
Aa, aa lan lan. Hile. Hile yuh. Yuh abi. Yuh. Neyse şu mini silahı alayım. Kesin bu bizi kazandırır. Geliyorum. Lan. Beni öldüren beni öldüren gel lan. Woo! Kimsin? Evet arkadaşlar. Bizi öldürenin intikamı böyle olur işte. Ya benim onunla bir derdim var. Artık benim o adamla bir derdim var. Bunu bilin arkadaşlar. Bu arada abimle V S attığımız videoları izlemediyseniz onları da izleyin.
Marked a location.
Nereden vuruyor? Hem şu mini silah alayım. Ben niye Kar doksan sekiz çektim ki? Kar doksan sekiz değil mi bu? Herhalde. Nerede lan o? Yuh! Adamda üç bin üç yüz binlik şey var. Pompalısı var. Dun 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 dun. Adamda ne var? Ben göremedim. Arkadaşlar da siz görürseniz söyleyin de. Yuh! Adamlar oraya pusmuş. Biz onları ancak bombayla öldürürüz. Hani oraya yaklaştırmıyorlar. Lan. Bomba! Yuh! Arkadaşlar nereden vurduğunu gördünüz mü? Bak! Bak! Ben onun yanına gidiyorum. Hiç kimse yoluma çıkamaz.
Burada bu nereden geldiğimi biliyorsa bu harbi şeydir. Harbi hiledir. Aha. Aha boşta.
Marked a location.
Öldürdüm. Ne var lan onda? Alayım şunu. Abi adamın silahını aldım abi. Abi adamların silahını aldım abi. Hay. Ben artık onu nasıl öldüreceğimi biliyorum ki. Ben her şey var.
Blue team doesn't have a lot of time left.
Ya bu kim ya? Baştan öldürmeye başlamıştı. Anlay anlamıştım benim buna bir daha olacağımı da bit. Oyun soslu. Aferin lan. Ya yuh. Çok güçlülerdi. Arkadaşlar abimgil normal maça girelim dedi. Normal maça girelim. Abi! Hadi normal maç girelim.
Ver şu telefonu bana. Demin tam ben girdim azıcık oynayayım dedim.